Evet, yepyeni bir videodan merhaba. Tarih mari vermeyeceğim. <laughs> Bugün Perşembe. Yepyeni bir vlogdan merhaba. Ne kadar süreceği, yani sadece bugünlük mü olur, bir iki gün mü olur, hepsini karıştırmayayım bilmiyorum. Gidişata bağlı. Şu an saat 10 ve ben hemen çıkacağım. Ne zamandır istiyordum ama yılbaşından sonra bırakmıştım ama İbo'nun da biraz desteğiyle gidip saçlarımı kestireceğim. Bugün Perşembe, hazır Bülent şubedeyken gideyim. Normalde akşam plan yapmıştım aslında. Yarın sabah çıkacaktım, yürüyecektim. İşte bulvara gidecektim. Orada bir kahvaltı yapacaktım. <laughs> Oradan Migros'a falan uğrayıp bir çay kahve içip gelecektim. Bir kendime şöyle bir free day yapacaktım ama araya saç kestirmeyi ekledim. Yani uçlarını aldıracağım, katlarını kısalttıracağım. Yani uzun saçım bana yani kısaltmayacağım çok ama uzun saçım bana yakışmadığını düşünüyorum ya da şu sıralar öyle geliyor, bilmiyorum. Bir de ucundaki boyalar var. Yani şekil veremiyorum. Saçma sapan bir hal aldım. Neyse, ben çıkayım şimdi. Sabah İbo'yla Hindistan cevizi yağlı kahvemizi içtik. İyi alışkanlık yapıldı ve İbo da onun yani bayağı beni tok tutuyor. Uzun süre yiyecek kahvaltı aramıyorum. Öğle yemeğine kadar bayağı bayağı idare ediyor dediği için akşamları da artık ekmek falan yemiyoruz yani. Bayağıdır ekmek yemiyoruz. En son hafta sonu yedik ve rahatsız olduk. Yani yemediğin zaman yemiyorsun. Şu an mesela tatlı şeker ve vesaire de yemiyorum. Canım istemiyor ki. Bu da çok güzel bir şey. Bakalım işte bir tek araya yani bir yürüyüşü sıkıştırabilsem, şöyle bir 15-20 dakika pilates falan yapabilsem muhteşem sonuçlar olacak. İnanıyorum ama bir türlü yok. İş oraya gelmiyor. Arkası da şöyle karışık. Kitap defteri hazırladım ve 2-3 gündür proje üstüne çalışıyorum. Yani çünkü ben hani seyrederken çok kolay ve şey geliyor böyle ama asla değil. Yani benim gibi özellikle hani çizme yeteneği vesaire olmayan insanlar için aşırı sıkıcı. Ama bir taraftan da yapmak istiyorum, seviyorum. Defterle kalemle uğraşmayı vesaire. Bu sene hani ne kadar verimli olurum, ne yaparım bilmiyorum. Bir reading journal hazırlıyorum. Hatta gelince inşallah bu sene böyle kullanacağım defter çok bir şey yok zaten. 3 tane falan olacak. Onları gösteririm, paylaşırım sizlerle. Reading Journal'ımın son halini paylaşırım. Belki 1-2 sayfa daha ekleme yaparım, bilmiyorum, emin değilim ama yeter <laughs> yani yeter. İyi ki bu sene Kimbor'u da almışım. Bir de İbo'ya şey çıkarttırıyorum, yani hazırlattırıyorum. Renkli yazıcıdan çıkarttıracağım. Vision board yapıyorum. Hani bu sene ay başından beri şeyim vardı, fikrim vardı da nasıl yapayım, ne yapayım diye düşünüyordum. İstediğim şeyleri böyle resimlerini çektim. Ekran resmi çektim falan hazırladım. Onları İbo'ya göndereceğim. O bana bir kaç A4 artık 1, 2, 3 sayfa tutar. Onlara gidip güzel bir renkli yazıcıda çıkarttırdıktan sonra Defterimin girişine mi yaparım, panoya mı yaparım hiçbir fikrim yok ama ben inanıyorum yani gerçekten bir şeye ne kadar yükselip enerji gönderirseniz ve bir şeye ne kadar isterseniz o gelip sizi buluyor. Ama bu böyle hani hırs ya da çirkinlik <laughs> yani çirkeflik derecesinden bahsetmiyorum. Kalpten istediğiniz her şey, uğruna çaba sarf ettiğiniz her şey gerçek oluyor. Buna inanın. Öyle. Ben şimdi kalkayım. Giyindim zaten, hazırlandım, çıkayım. Vakitlice oradan artık duruma göre tekrar görüşeceğiz. Evet, fazlalıklarımdan kurtuldum. Oh, rahatladım. Temiz. Neyse, evde daha rahat çekerim. Şimdi yürüyerek bulvara gideceğim. Karnımı doyuracağım. Oradan markete gireceğim. Öyle bakalım. Evet, evime geldim. Biraz yukarı doğru yürüdüm. Ayaklarım ağrıdı. Uzun süredir doğru düz yürüyüş yapmadığım için. 10.000 adım geçtim. Karnımı doyurdum. Migros'a girdim. Şu gösterdiğim. Bunları görünce hemen dikkatimi çekti. 2 tane çeşidi vardı. Aldım. Şimdi defterleri göstermek için kamerayı aşağı aldığımda gösteririm. Açarız beraber. Ben de bakmadım. Saçlarım nasıl olmuş bu arada? Düzlettirdim ve katlarını kısalttırdım biraz. Yanları iyi oldu. İyi oldu bu uçlar çünkü beni delirtiyordu. Çok aşırı derecede çatallanmıştı. <laughs> Neyse. Defterlerimi göstereceğim şimdi. Ben bir şey söyleyecektim sanki ama unutmuş olamam inşallah. Umarım unutmamışımdır. Unuttum. Neyse. Şu stickerlara bakalım sonra. Bu sene şöyle kullanacağım defter, yani kullanacağım defterler <laughs> çok gibi gözükebilir ama hepsini her gün kullandığım değil tabii ki. Sadece ve sadece aşkımı her gün kullan, yani her gün tabii ki kullanamayacağım muhtemelen. Arada bir toptan dolduracağım bir şeyler olacak. Şöyle bakalım. Ben de bakmış olayım hem. Beraber bir göz atalım ama öncesinde şöyle stickerlara bakalım. Şöyle ışık gitmeden hemencik göstereyim. Yani ben de açayım. Şu son yaptığım sayfaları bunlarla süslerim diye düşünüyorum. Fiyatını da 3 tane sticker yeni yıl 3 diyor. Ama 2 tane. Ayıp ya. Ayıp ya. Neyse. Neyse, bu da bugünün <laughs> kazığı olsun. Yani bilmem. Ha. <laughs> Adet değilmiş o. Bu da 4 dediğine göre 3 4. Muhtemelen 1 ikisi de var bunun. 4 çeşit, belki daha fazla bilmiyorum. Tamam, şimdi oturdu. Benim hatam. Kazık değil yani.
Bu da güzel ya. Evet. Yani çok fazla şey yok. Sanki yani dayanamadım. 30 liraydı, 29 liraydı gördünüz zaten. Çekmiştim. Böyle acık süslerim diye aldım. Neyse, çok şey değil. Ben hani illa bu ay da gerek yok. Yani Ocak'ta, Şubat'ta da kullanın sonuçta. Kış teması daha ziyade yani. Çok güzel. Evet. Şimdi gelelim defterlerime. Bunu zaten biliyorsunuz. Defaatle gösterdim. Bu ters olacak ya.
Evet, Bu Kimboard. Zaten bunu biliyorsunuz. Buraya inşallah Vision Board'umu yaptıracağım. Yani öyle bir planım var. Bunları da şöyle ayırmıştım. 8 ay. <laughs> Bunlar da tamam. Yani günlük olarak kullanacağım. Çok güzel ya. Sabırsızlanıyorum gerçekten kullanmak için. Şu film defterim. Bunu hazırladım ama devamını getirememiştim. Okul vesaire girince. Şöyle bir giriş yapmıştım hatta. Biraz saçma gibi olabilir ama benim hoşuma gitmiş nedense. Hayatımın filmi diyebileceğim yani number one'ım. Bunu da hazırlamıştım. Bu da böyle belki bu sene devam ederim. Umarım devam ederim. Aslında hani yazdığım, not aldığım başka defterim de var. Göstereceğim şimdi. Hatta göstereyim direkt. Şunu çok eskiden yapmıştım ama devam ettiriyorum öyle ya da böyle. Seyrettiğim filmleri yazdım. Böyle. Sonrasında da devam edeceğim böyle. Böyle getirmiştim. Yani eski videoları seyredenler bilir. Göstermişimdir muhakkak. Hani verdiğim puanı, ismini, türünü ya da işte yönetmeni falan. Şu an defterime notlar kısmına yazıyorum gününü, tarihini vesaire. İyi oluyor. Bu da devam edecek aslında. Neyse, bunu daha güzel bir şekilde belki devam ettiririm bundan sonrası için. Şu an yazılmayı bekleyen bir 10-15 tane, belki 20 tane film var yazdan bu yana. Yani Ankara'dan geldiğimden bu yana seyrettiğim. <clears throat> Şunu alışveriş videosunda göstermiştim, biliyorsunuzdur. Bu şeyindi galiba. Gıptanınmış. Bu güzel bir planlayıcı. Bunu Ankara'dan gelmeden almıştım 150 liraya. Çok da uyguna gelmişti. Çok da tatlı, gizli spiralli. Şöyle weekly planner. Yani haftalık çalışma planımı bununla yaparım diye düşünüyorum. Sonra monthly.
Pardon, monthly'ye <laughs> anca geçtik. Böyle 12 tane aylık plan var. Sonra to do list var. Yapılacaklar ve notlar. Buraya da hazırlamıştım ama kullanmak nasip olmadı daha. Yani bu ajanda olarak yani muhtemelen ders çalışması ya da günlük planlama olarak bunu kullanırım diye düşünüyorum. Başka ajanda almaya ya da kullanmaya gerek yok. Şu benim eski kitap ajandam ama çok uzun. Yani çok eski. Okuma planımı falan hazırladım heveslerle. Hatta işte 2020'de başlamışım, yani 4 sene olmuş. Yani çok düzenli olmasa da tutmuşum bir şekilde. İşte aylık hazırlamışım falan ama maalesef devamını getiremedim. Artık defterden de sıtkım sıyrıldı bir yerden sonra. Normalde bu deftere geçmeyi planladım ama sonra defterin de çok haşat olmasından mütevellit şey yapamadım. Bunu böyle bir alıntı olarak devam ederim ya da herhangi bir şey, belki oraları kapatıp şey yaparım. Günlük gibi bile devam edebilirim. O yüzden bunu artık, bunu da kenarları gidiyor yani defterlerimi kullanmam gerekiyor. Bu da Eternal'da artık kapandı biliyorsunuz. Yok yani. Zamanında iyi ki almışım. Yani iflas mı etti artık, ne oldu bilmiyorum ama bu da çok güzel, çok kaliteli bir defter. Şöyle göstereyim hazırladığım kitap. Evet. Yani ben yapıştırdıkça yapıştırmaya, <laughs> çizdikçe çizmeye doymuyorum ama giriş kapağım böyle oldu. Giriş sayfam. Bu okuduğum kitapları yazacağım. Bu da çok hoşuma gitti. Güzel oldu yani bence. Buraya kitap sayısını yazacağım ve yani artık 30, 40, 50, 60 kaç kitap okumayı hedefliyorsam. Şu kitap bantımı falan ilk defa kullandım. Çünkü kitap defterimi düzgün yaptığım zaman kullanacağım diyordum. Süslemek için. Güzel oldu ya, fena değil. Hani bu işlerde çok becerikli değilim sanırım. Şu da işte aylık tracker. Bakalım bunları da. İşte şurada lekeler olduğu için, geçtiği için öbür taraftan oraya bir şey yapıştırıp kapatırım, süslerim diye düşünüyorum. Bu da işte okuduğum kitapları. Güzel oldu ama bu da hoşuma gitti. Fena değil. Ve yazacağım işte kitabın adını, yazarını, verdiğim yıldızı. Bir de şöyle dedim, aylık göreyim okuduklarımı.
Yani buraya ya sayfa sayısını yazabilirim. Yani kitapların adını çünkü buraya yazacağım için zaten açamadı bir türlü. Kitapların adını vesaire buraya yazacağım için bu okuduğum kitap sayısını yazarım diye düşündüm. Onu dün akşam yaptım ama bir kalem aktı ki ortalık mahvoldu ve ben kalktım. Şu gösterebilirim yani her taraf simsiyah mürekkep oldu. O yüzden kalktım, sonra da bir daha oturmadım. Sabah da zaten malum çıktım gittim vesaire. Burayı düzelteceğim. Burayı aylık dediğim gibi şey. Başka bir şeyler ekler miyim bilmiyorum. Daha bir hafta yani bir hafta vaktimiz var diye de sanki çok şey değil ama. Neyse bu da yani yeni yıl kitap defterim. Bu zaten bir de baktım hani 2021-2025 arası sahip. Hani tarihli bir ajanda değil tabii ama dedim 25'te kullanmak demek ki boynumuzun borcu. Bu da işte alıntı defterim aslında. Bu da böyle kendimce. Bunu hazırlarım falan dedim ama stickerlarımın olmadığı zamanlar kendi kendimize bir şeyler yapıyor idik. Yani son bir senedir çok fazla okuma şeyim düştü. İstediğim ritme de bir türlü kavuşamıyorum. Yani bu da günlük günlüğüm gibi bir şey. Günü gününe yazıyordum ama okula gittikten sonra bunu da bıraktım. Şöyle gösteremeyeceğim çok fazla ama 22-23 olarak şey yapmışım ama yani şöyle ufak yani ODTÜ'yü kazandığım açıklandıktan <laughs> sonra yazmışım ve bir daha da dönüşüm olmuş mu? Olmuş. Neyse çok şey yapmadım. Öyle. Benim yani kullanmayı planladığım defterler şeylik olmazsa böyle. İşte böyle. Neyse. Kitaplar böyle. İşte bulvardayken aslında bir ara niyetim bozuldu dedim. Şuradan foruma gideyim, orada oturayım. Kitabımı da yanıma almıştım. Şu mirası da yarıladım, öyle kaldı. Gideyim orada oturayım dedim, şey yapayım. Ama ayaklarım ağrıdı, gerçekten yoruldum. Aslında sabah da çok uykum vardı. Geç yattım ama hani saçımı kestirmeye karar verince de bir an önce gidip geleyim diye geri de uyumadım. Uykum da var. Ondan da aslında yorgunluktan biraz oldum. Hadi dedim çünkü yemeğim var. Geçen portakallı kereviz yaptım. Yani aldım kereviz. Dün yaptım. Bugün yiyelim şöyle azıcık bir için çeksin. Zeytinyağlısı seviyorum ben. Bugün kerevizim var portakallı. Yani portakal deyince sulu. Limonlu. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Kokusu falan da kalmıyor. Yani ben kerevizin aromasını seviyorum. Ben lahananın kokusu falan seviyorum. Saçma sapan bir insanım yani. Öyle. Şimdi İbo'nun gelmesine bir yarım saat falan var. O sürede ben biraz dinleneyim. Biraz şey yapalım.
Sonra İbo gelince yemek yerken görüşürüz olması. Muhtemelen bugün ve yarın, yani bugün Perşembe, yarınla beraber birleştirip pazartesi yüklerim diye düşünüyorum. Çünkü cuma günü yükleyeceğim başka bir vlog var. Onu topladım. Editledim. Onu da şey yapayım. Bu hafta normalde hafta sonu cumartesi ya da pazar tartılmam lazım. Tartılırım mı bilmiyorum. Özel dönemimde girmek üzereyim. Yani şişkinlik <laughs> olabilir. Oradan da biraz tedirginim. <clears throat> Genelde ben daha ziyade eksi çıkıyorum böyle zamanlarda ama bakalım. Bakalım. Göreceğiz. Öyle. Şimdi yemek yerken tekrar görüşürüz. Evet, bugün <laughs> yine kalktık, yine uyandık. Bugün uyumuşum biraz. Yani sabah işte 7.30'da İbo'yu gönderdikten sonra yatağa geçip biraz video seyrettim. Sonra uykum geldi çünkü gece 12'de yattım. Çok geç yatmadım yani ama çok uyandım çünkü başım ağrıyordu. İlaç falan içtim ama malum bu dönem bana mısın demiyor pek. Yani böyle arkadan zonklayacak ve acillik olacağım diye çok korktum. Çok uyandım, geri uyumaya çalıştım falan. O yüzden sersem gibi olduğum için sabah tekrar uyku bastım. Saat 9'a falan geliyordu uyumuşum. 12'ye geliyordu. Ben saati 10 zannettim. Sonra telefon elime bir aldım. 12'ye 5 var. Yani 12'ye 10 varmış daha doğrusu. O dedim oha Esra. O yüzden şu anda saat 1.30. Kalktım işte biraz kendime geldim. Şöyle bir ortalığı topladım. Mutfağı topladım. Bir süpürge yaptım. Çamaşırlarımı katladım. Hafta sonuna hazırım. Dün <laughs> şey yapmışlar. İbo'ya Migros'tan alışveriş şeyi vermişler. Çekleri vermişler. Gidip oradan bir iki saçma sapan bir şey alsam mı? Çok bir iki kupada gözüm kaldı ama gitmemek için de zor tutuyorum kendimi. Bir de bugün cuma, BİM'e de bir girsem yılbaşı ürünleri falan gelecek. Böyle gözüme çarpan bir şey olur mu diye. Bir çıkasım var. Şöyle bir dinleneyim 5-10 dakika. Dün bir de size defterlerimi gösterirken en önemli defterimi göstermemişim. Bu hep artık şey yaptığım için. Yani şöyle çok gösteremiyorum da maalesef. Çünkü yani şöyle uzattım hemen. Bunu bitirene kadar kullanmaya devam edeceğim tabii. Yani sayfaları çok kalın. Yani aslında şöyle her gün otur, hatta şuraya şöyle <laughs> son stickerlarımı denemek için falan böyle bantlarımı, şeylerimi kullanmıştım. Yani cumartesi yazmam lazım. Bugün cuma, yani hiç yazmadım. 20'sinde cuma yazmışım. Bir haftadır yazmamışım. Cumartesi yazmam lazım. Kahve makinem geldi. Pazartesi, pazar günü başka bir şey yaşadık. Onu yazmam lazım.
Dün saçımı kestirdim, onu yazmam lazım. Yani 2-3 günlük yazacağım var. Belki oturur toptan 2-3 günlük daha yazarım. Yani muhtemelen bunu Ocak'ta bitireceğim gibi düşünüyorum. Ondan sonra hangi günlük defteri günlük yaparım ona bakarız. Yani Kimbor'u kullanırken ayrıyeten bir günlük, yani günlük değil de iç dökme diyelim. Yani çok yaşanan spesifik olayları, benim için önemli olan ya da hatırlamam gereken olayları böyle uzun uzadıya yazacağım. İçimi döktüğüm bir defter aslında. Hani bununla çok günlük günlük demek şey değil, doğru değil. Yani Kimbor hem böyle takip yaptığım, hem yani başlık başlık yazdığım, kendimi takip ettiğim, başlık başlık önemli olayları yazdığım ya da o gün işte ne olduysa böyle stickerlarla, fotoğraflarla ya da ne bileyim bir şeylerle şey yapacağım bir defter olacak daha ziyade. Bu iç dökme defteri olacak. Ben öbür iki defteri kaldırdım. Şöyle sayfalarını aldım. Şunları aldım. Ve bunları baştan yazarak, şu an çünkü bir türlü karar verememişim nasıl yapacağım. Güzel bir konsept belirleyerek o şekilde film defterime devam, yani bunu devam edeceğim. Kitap defterime de daha önce okuduğum kitapları yine onların da sayfalarını aldım. Dedim o defterler yani boş boş durmasına gerek yok, devam etmeyeceğim. En azından sayfalarını aldım. Şöyle o en arkaya okuduklarımı falan yazarım. 2021-2022 diye okuduklarımı yazarım. <sighs> Sonra bu seneden devam ederim düzgünce inşallah tutmaya. Böyle ben şimdi dediğim gibi biraz dinleneyim. Ondan sonra çıkayım bir Migros, bir BİM ziyareti yapayım. Eğer unutmazsam, yani başım ağrıyor. Biraz önce işte gene ağrı kesici içtim. Başım geçer, kafam yerinde olsa biraz oksijen almak asıl amacım aslında. Şey yaparsam gideriz. Size de gösteririm. Olmazsa gelince aldığım bir şeyler olsa onları gösteririm. Hatta çıkmadan bir kahve içsem mi? Ona da emin değilim ama gelince içerim yorgunluk kahvesi diye düşünüyorum. Bugün yemek bamya yapacağım. Ne zamandır fırsat olmadı ya başka bir şeyler planladık ya hadi dedik bunu yapalım dedik, olmadı. Çok seviyorum, aşırı seviyorum İbo da ben de bamyayı. Ama dondurulmuş tabii. Almıştım geçen Süper Fresh'inkini, çok seviyorum. O sultani bamya var ya, küçük küçük. Akşam onu yapacağım. O da 5 dakika olur. Yani muhtemelen dün İbo'ya tam tahıllı ekmek aldırmıştım. Birer ikişer dilim yanında yeriz. Normalde yanına eskiden olsa İbo pilavsız asla yemezdi. Ama şimdi pilav yapmayacağız. Canım deli dehşet böyle acılı bulgur pilavı çekiyor.
Dayanamazsam belki bir küçük bardakçık yapabilirim yanına 2-3 kaşık çatal almak için. Ama bakalım, emin de değilim. Çünkü gerçekten hani dün akşam bile hani bir lokma bir şey yedim ve doydum ve şu an bu saate kadar da neredeyse onunla geldim. Sabah tabii İbo'yla içiyoruz şeyimizi, Hindistan cevizi yağlı kahvemizi. Yani inanılmaz tok tutuyor ve hani şu an regl döneminde olmama rağmen yani kudurmam <laughs> lazım. Yemek diye, saçma sapan şeyler diye, tatlı diye. Şu an hiç öyle canım bir şey istemiyor, aç değilim vesaire. Yani çok güzel. İbo'nun da çok hoşuna gitti ki yani her sabah hala devam diyor. Yoksa o bir iki gün yapınca yok yok bu bir işe yaramıyor, boş ver sen benim şeyimi, beslenmemi hazırla derdim. O yönden de güzel. Bir sıkıntı yok yani şimdilik. Ben dinleneyim, çıkayım, tekrar görüşürüz. Hızlıca gittim geldim. Kalabalıktı, cuma olmasından mütevellit olabilir. Çok bir şey almadım. Kasa arkasında şu vardı, belki bir yani İskender ya da dürüm falan yaparız diye. Aldım. 2 tane indirimdeydi. Çok seviyoruz biz. En sevdiğim pizza diyebilirim yani. 2 tane aldım. Hafta sonu İbo'ya da sordum. Belki bir böyle şarap pizza film gecesi yaparız diye. Bir de şu vardı. Bunu da şimdi hemen buzluğa atacağım. Bu fırınlık roaster Banvit'in. Bunu aldım. Ha, bir de soğan aldım. Soğan yoktu hiç. Şimdi bunları hemen buzluğa atayım. Ve bamya ile bulgur pilavı yapacağım. Yanına başka bir şey yapmayacağım. Bir de patlıcan salatam var, yoğurtlu mezem. Onu yeriz diye düşünüyorum. Öyle. Ben bunları hemen buzluğa kaldırayım, başına bir şey gelmesin. Bunları bir ay sonra çocuklar gelince güzel bir fırında nar gibi yaparım inşallah. Planım o yönde. Bir de Nespresso'dan bu hediye kapsülü için şey yapmıştım, mail atmıştım ama faturayı şey çıkmamış. Düzgün çıkmamış. Yani tekrar çekip tekrar göndermem gerekiyor. Onu halledip hemen yemeğime girişeceğim. Bamya ile pilavımı yapacağım. Acıktım. Daha hiçbir şey yemedim. Biraz bir çikolata mukulata atıştırdım, o kadar. Çok da öyle acıkmadım ama yavaş yavaş başladım yani. Yapayım, zaten saat olmuş 4. Ben yapıyorum ediyorum diyene kadar anca içini çeker, İbo gelir yeriz. Unutmadan <laughs> şu maili gönderdim şimdi. Şu tokaların kullanımını merak edenler için göstereyim. Çok bir şey yok yani, saçınızı toplayıp vida şeklinde şöyle hafif, yani ben şöyle inşallah becerebilirim. Şöyle. Yani bir tanesi bile yetiyor yeri geldiği zaman bu şekilde. Yani benim hiç saçımı sıkmadan istediğim şekil, şu şekil, şu şekil toplayabiliyorum. Bir tane şuradan toplarsam. Şimdi yemeğe girişeceğim zaten, isabet oldu. Biraz çıktım ama göremedim için kendimi, özensiz oldu. Hani bilmiyorum satan bir yer var mı ya da yerel belki tokacılarda falan takı satan yerlerde olabilir ama
Benim için hayat kurtarıcı yani, öyle söyleyeyim. Neyse ben bir 5 dakika soluklanayım. Hemen yemeğe geçeyim. Evet, yemeklerim tamamdır. Şöyle bulgur pilavım. Azıcık yaptım dediğim gibi. Burada da bamya. Evet, şöyle buhar oldu. Bir yarım saat demlensinler. İbo'nun da gelmesi az kaldı. Sonra kapanış yaparken görüşürüz.